Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 7 Temmuz 2025 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları çıkan çıkamaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Şanslı numaralarımız 8, 18, 61, 71, 75, 79, Joker sayımız 10, Süperstar numaramız 41. Eğer bu çekilişte 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 veya 6 bilirseniz ya da Süperstar sayısı oynayıp bildiğiniz takdirde ona göre bir ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 20 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden, isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. 1 ile 10 arasından bir numara çıkmış. 10-20 arasından bir numara var. 20-30 arasından herhangi bir sayı çıkmamış. 30-40 arasından sayı bulunmuyor. 40-50 arasından da herhangi bir sayının çıkmadığını söyleyebiliriz. 50-60 arasından sayı yok. 60-70 arasından bir numara var. 70-80 arasından iki tane, hatta 3 taneye kadar görüyorsunuz. 79 ile birlikte çıkmış. 80-90 arasından sayı bulunmuyor. Joker sayımız 10 ile 20 arasından, Süperstar numaramız 40 ile 50 arasından belirlenmiş oldu. Eğer bu çekilişte 2 bildiyseniz 75 lira, 3 bilenler 806 lira, 4 bilenler 12.106 lira, 5 bilenler 599.257 lira kazanırken 5 artı 1 bilen kimse olmadı. 6 bilen de bir sonraki çekilişe devredildi. Buradaki tutarın yani devredilen miktarın 425 milyon 607 bin 767 TL olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bu videomuzda 7 Temmuz 2025 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.